Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top orta sahaya indi. İlk tercihi süper güç oldu. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Buzdan seri tekmelerle kurtuldu. Şansını kafayla... Top buzlandı. Golü üstten arıyor. İşte gol. İşte büyük kafa kullandı. Alta doğru vurdu. İnanılmaz bir gol. Nif bomba kullanıldı. Bomba oyuncuyu bayılttı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu. Ateşli top geliyor. Topu bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Top kötü yere gitti. Süper güçler hala var. Oba! Hayret! Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Topu havada tuttu. Topu kafasında sektiriyor. Havadan vurdu. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Maçı yarıladık. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Vurdu ve gol. Gol olup yağıyor. Kafayla şut çıkardı. Maçta son düzlüğe girildi. Güzel şut. Top geçirmiyor. Harika savunma. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. Gol, gol, top filelerde. Topu direğin dibine doğru. İşte gol. İşte gol. O kadar kolay değil. Gol. Mükemmel bir gol. Havadan vuruş. Çivi gibi çarptı. Kafa vuruşu geldi. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Gol, gol, gol. Son saniyede gol olabilirdi. Gol, gol, top filelerde. Yerden gol!